Saygıdeğer Zürih Başkonsolos Sayın Asiye Nurcan İpekçi Hanımefendi, saygıdeğer Kültür ve Tanıtma Ateşimiz Sayın Hilal Demirel Hanımefendi ve saygıdeğer sanatseverler, değerli misafirlerimiz, Zürih Türk Musiki Cemiyeti'nin ve Grup Asitane'nin hazırlamış olduğu Şarkılar ve Hikayeleri konserine hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim. Liebe Gäste, es erfreut uns sehr, Sie heute zu unserem Konzert Die Lieder und deren Geschichten begrüßen zu dürfen. Für unsere deutschsprachigen, deutschsprachigen Gäste bitten Sie doch Ihren Sitznachbarin oder Sitznachbar für die Übersetzung, da wir dies heute leider, leider aus Zeitmangel nicht tun können. Vielen Dank. Bu gecenin gerçekleşmesine büyük katkılarından dolayı öncelikle Optimal Food Rümlang Sayın Fethi Pek Bey'e, ayrıca kişisel katkılarından dolayı Sayın Sedat Aydın Bey'e ve İstanbul Garaj'ın işletmecisi Sayın Turgay Bey'e huzurlarınızda sonsuz teşekkürlerimizi iletiyoruz. Bu arada kısaca konserin akışı ile ilgili bir bilgi vermek istiyorum. Konserimiz yine her zamanki gibi iki bölümden oluşacak. Birinci bölümün bitiminde yirmi dakika kadar bir aramız olacak. Tüm konser akışını sizlere dağıtılan programda da bulabilirsiniz. Unser Konzert besteht aus zwei Teilen. Nach dem ersten Konzertteil werden wir eine Pause von zwanzig Minuten haben. Şimdi çok değerli koro şefimizi ve koro eğitmenimizi alkışlarınızla, huzurlarınızda sahneye davet ediyorum. Abdurrahman Özyay. Değerli konuklarımız, şimdi ise sözü Sayın Osman Nuri Özpeker'e bırakıyorum. Kendisi bizlere bu akşam çok değerli eserlerimizin hikayelerini anlatacak. Bizleri besteler ile, besteler ile ilgilendirecek. Buyurun Osman Bey, söz sizin.
Teşekkür ederim. Başkonsolosumuz Sayın Asiye Nurcan İpekçi Hanımefendi, Kültür ve Tanıtım Ateşimiz Sayın Hilal Demirel, kıymetli müzikseverler, hanımefendiler ve beyefendiler. Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı Güzel Sanatlar Genel Müdürlüğü'nün destek ve himayeleriyle gerçekleştirdiğimiz, gerçekleştirdiğimiz Şarkılar ve Hikayeleri isimli konserimize hoş geldiniz, onur verdiniz efendim.
Sizlere Genel Müdür Yardımcımız Sayın Necmettin Akben Beyefendinin sevgi ve selamlarını getirdim. Öncelikle grubumuzun ismi olan Asitane isminin İstanbul manasına geldiğini söyleyerek sizlere İstanbul'dan sonsuz selamlar ve Boğaz'ın erguvan kokulu bahar rüzgarlarını getirdim. Bizi bir İstanbul konserimizde dinleyip şarkıların hikayeleriyle çok daha güzel anlaşıldığını idrak ederek buraya çağıran, bu güzel konseri oluşturan çok kıymetli başkan Mustafa Kabagöz'e teşekkürlerimizi sunuyoruz. Biraz önce de Neslihan Hanım'ın söylediği gibi konserimizin birinci bölümünde Zürih Türk Mûsiki Cemiyeti Korosu ve onların kıymetli şefleri Abdurrahman Özyay yönetiminde birlikte şarkılar söyleyeceğiz. İkinci bölümde ise Dilek Türkan sizlere eşsiz sesi ve eşsiz repertuarı ile doyumsuz bir konser verecek. Efendim, konserimizin ilk eseri şiiri Fitnat Duyar'a, bestesi de on bir yıl kendisinden ders aldığım Yesari Asım Arsoy'a ait. Fitnat Hanım, bestekarımızın doksan altı yıllık hayatına giren üç hanımdan en büyük bir aşkla sevdiği şairdir. Bu şiiri Yesari Asım Arsoy için yazmıştır Fitnat Hanım. Şarkı çok meşhur olmuştur ve çok meşhur olduktan sonra bestekarla aralarına giren bir dargınlık sebebiyle Fitnat Hanım bestekarı adeta küçümseyerek, "Yesari Bey, ben bu şiiri yazmasaydım siz de bu kadar şöhretli bir bestekar olmazdınız" deyince bestekarımız o şiirden ve o şarkıdan daha güzelini Kürdili Hicazkar makamından yazarak ve daha büyük bir şöhret kazanarak, "Hanımefendi, siz o şiiri yazmasaydınız da ben yine şöhretli bir şair ve bestekar olurdum" diye cevap verir. Şimdi güftesi Fitnat Duyar'a ait olan ve tertemiz bir aşk ile Yesari Asım Arsoy'a yazılmış ve Yesari Asım tarafından da Hüzzam makamında bestelenmiş olan Ömrüm seni sevmekle nihayet bulacaktır. Yalnız senin aşkın ile ruhum solacaktır. Son darbe-i kalbim yine ismin olacaktır. Yalnız senin aşkın ile ruhum solacaktır. Alaeddin Yavaşça hocamızın Hüzzam metalinden sonra şefimiz yönetiminde korodan dinliyorsunuz.